Kırgızistan Batken Devlet Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Aidarbek Gyiazov ve beraberindeki öğretim üyeleri Selçuk Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Metin Aksoy'u ziyaret etti.
Баткен мамлекеттик университетинин башкы бухгалтери.
Kırgızistan'da yaklaşık üç yıl yaşadığını anlatan Rektör Aksoy, ülkenin tarım ve hayvancılık alanında çalışmalara ihtiyacı olduğunu aktardı. Batken Devlet Üniversitesi ile işbirliğinden memnuniyet duyacaklarını bildiren Aksoy, üniversitenin tecrübesine dikkat çekti.
Doğru yere geldi kıymetli rektörüm. İşbirliği yapılacaksa burası Selçuk Üniversitesi. Türkiye'deki bu alanlarda çalışma yapılacak ender üniversitelerden bir tanesi. Çünkü Konya'mız, sizler biliyorsunuz, tarımla ilgili Türkiye'nin en kıymetli bölgelerinden bir tanesi. Aynı zamanda da Konya'daki tarıma modernizasyon, dönüşüm gibi özellikle uluslararası değişimi Konya tarımına aktarması noktasında katkı sağlayan en kıymetli fakültelerimiz Ziraat ve Veteriner Fakültemiz. Bu işbirliğimizi, tecrübe bilgi paylaşımımızı, araştırma tecrübelerimizi Batken Üniversitemizle, Kırgızistanlı kardeşlerimizle paylaşmaktan da mutluluk duyarız.
Konuk Rektör Profesör Doktor Aidarbek Gyiazov, üniversitelerinin Batken'de bulunan tek üniversite niteliğinde olduğunu ifade ederek projeleri hakkında bilgi verdi.
Мамлекеттик университети Баткен облусунда жайгашкан жалгыз мамлекеттик окуу жай болуп саналат.
Batken, aynı Konya gibi tarım şehri. İlimizde tarıma yönelik fakültemiz ve mühendis yetiştiren bir okulumuz bulunmamaktadır.
Баткен областы негизинен айыл чарба жагынан басымдуулук.
Dolayısıyla Batken Devlet Üniversitesi'nde Tarım ve Veteriner Fakültesi açmayı planlıyoruz.
Profesör Doktor Gyiazov ve beraberindeki öğretim üyeleri Rektör Aksoy ile Küçük Hayvan Hastanesi ve Veteriner Fakültesi üretim tesislerinde incelemelerde bulundu.